Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber mum yapıyoruz. Ama el yapımı. Şimdi şöyle bir tane kavanozumuz var. Bunun içerisinde şuradaki malzemelerden yapacağız. İşte kokusu falan var. Renkleri var. Ve bunları da eriteceğiz burada. Öyle öyle yapacağız. Zaten göreceksiniz hepsini. O yüzden anlatmıyorum çok fazla. İlk başta şu... Ay.
Onu kullan.
Bunu kullanayım.
Onun dışında şey var, gözükmez ki.
Olsun. Bir şey olmaz. Böyle güzel de duruyor. İlk önce şunu eriteceğiz. İçerisine boya ve koku koyacağız. Ham maddesi bu şeyin. Onu ikiye bölelim bence, öyle yapalım. Bunu da şöyle koyuyorum. Sonra buradan renk seçelim. Siyah renk var, mavi renk var. Mor renk var bir de. Bir de normal beyaz da yapabilirim ama yapmak istemiyorum. Kokular da var. Esans dediğimiz. Vanilya esans var. Bir saniye. Dur, bunları siz de görün şöyle. Ben telefonu azıcık daha tutayım. Şu renklerden falan filan var. Şöyle dursun. Japon kiraz çiçeği kokusu var. Değişik değişik. Pembe mango muydu? Mango esansı var. Bunların kokusu falan filan var işte. Kokular şu yanlarda dursun. Renk seçimi yapacağız arkadaşlar. Şu ölçüm şeysi var. Şu çubuğu tutması için. Ortasındaki delik bu normalde şey. Bir saniye. Bu normalde bu beslenme çantasının içinden çıkan normal kaşıktı. Ama biz bir şey fark ettik. Bunun ortasında yuvarlak bir yer olduğu için böyle yapıyorsunuz. Sonra şuradan hemen şunu alıyorsunuz. Çünkü mumu yaparken dengesi bozuluyor bunun. Tam ortaya koyuyoruz. Şu mumu da şöyle tutuyoruz. Böyle oluyor. İnşallah görüyorsunuzdur normal. Böyle yapacağız. Başka şöyle bir kalıp da var ama biz onu kullanmıyoruz genelde. Şununla da arada bakıyoruz sıcaklığına falan. Öyle. Şurada dursun.
Şimdi renk seçimi yapalım. Bir mavi olsun ilk başta. Ben maviyi çok seviyorum. Mavi güzel olur. Hani bunun boyası ama dibe çökmüş. Bir şey olur mu? Bir şey olmaz. Aa tamam, dibe çökmemiş. Çalkaladım gitti. Siyah var. Bu var. Hangisini yapsam? Bunu yapacağım. Bir de normal mavi mi yapsam? Bir mavi yapayım, bir de normal beyaz var ya. Normal beyaz yapayım bir de. Koku seçimine bakacağız. Bunları yapmayacağım. Rengimiz bu. Mavi yani. Floresan maviymiş. Hangi şey? Pembe mango esansı. Vanilya esansı. Şu vanilya gibi koksa çok güzel olur. Şu ikisini seçtim. Şimdi bunları yapacağız.
Tamam, iki tane eritiyorum.
Hı. Bir tanesi beyaz normal olacak. Bir tanesi de şey işte. Mavi. Böyle yine yarı yarı yapacağım. Hatta arkasını döndüreyim. Şuradan görebiliyorsunuz zaten. Ortası falan hep görünüyor.
Bence o küçük de daha güzel olacak benim sana verdiğim kavanozda.
Öyle mi diyor? Bunun ama böyle görünüşü falan da güzel ya, Hindistan cevizi falan var.
Bence. Bence o daha güzel.
Onunla da sonra yaparız. Ben bundan sonra video çekmeye devam ediyorum. Bir ara gibi bir şey oldu. Derslerle dolayı. Çektiğim şeyler de eski telefonumda kaldı. Bu kurdasını koyalım öyle. Böyle koyalım. Şimdi burayı düzenleyeceğim küçükten. Şunlar eriyor hemen göstereyim.
Kokularını koy üstüne.
Böyle. Kokuları koyayım mı?
Hı hı.
Renkleri de yok. Rengini de koydum hatta. Biri vanilya olsun, birisi de
Bana müsaade et.
Japon kiraz çiçeği. Bunu bak merak. Pembe mango esansı olsun. Şu ikisini yapacağım.
Şu. Şimdiden koyuyorum o zaman.
Hı hı. Kokuları bol koyabilirsin.
Tamam. Şu kadar koyuyorum.
İki tane o kadar koy.
Tamam. Tamam, koyduğum şeyi de diyorum size. Oo. Bayağı koydum. Koyduk bunu. Şimdi diğerinkini koyayım. Pembe mango. O da beyaz olacak. Boğaz oldu.
Renklerini de koy.
Şu normal beyaz olarak kalacak.
Hı hı.
Diğeri pembe olarak. Oy. Koy. Ay bundan ne kadar koyacağım?
Koy bayağı. Dolu dolu koy.
Tamam. Uy. Buharları elime geliyor. Sıkıntı olur mu?
Olmaz.
Olmazmış. Bol. Bol bol koydum işte. Bayağı bolca da koydum yani. Yeter. Güzel oluyor bence. Şuna karıştırma.
Hı hı.
Şaka gibi çok güzel.
Bunları mı kullandım? Bu kadar mı?
Hı hı. Bu aslında mor olmaz değil mi? Eski kabı var ya.
Hayır.
Ama mavi çok iyi gidiyor şu an.
Nasıl gidiyor?
Bence güzel gidiyor.
Bu küçük olacak ama. Yerine yapalım mı?
Küçük olan.
Ya da şu kavanozlara yapalım mı?
Anne bu çok güzel oldu. Bir daha eritip şunları bunu yapayım.
Bugün değil.
Tamam, bugün değil.
Buna bu kavanoz daha güzel olur. Sen bilirsin. Tamam.
Sonra yapalım.
Önce maviyi mi dökeceğiz?
Evet, öyle gözüküyor. Altı mavi olacak.
Biraz daha renk koyalım.
Aslında üstü beyaz olsa değil. Yani bilemedim ben. Beyaz olacak zaten ya. Ben niye diyorum? Hamam gibi kokuyor şu an.
Hmm.
Buhar. Yine kırılmaz inşallah. Kavanozlu çok güzel diye ben yapıyorum şu an.
Bu kavanozun nesini sevdi?
Şey, kokonat resmi var ya.
Hmm.
Bakın çok güzel. Bir saniye size de göstereyim hemen. Burada kokonatlar var. Ay. Kokonat var, çok güzel. Kokonatın görünüşü çok güzel ama tadına hiç bakmadım. Sadece suyunu içtim bir kere. Teyzemlerin evinde. Ay, anneannemin evinde.
Eridi galiba. Alıyorum maviyi. Önce maviyi dökeceğiz galiba.
Evet. Önce maviyi maşayla almayacağım mı? Evet, şöyle.
Sen bana müsaade edeceksin. Ben alacağım.
Ben şöyle. Şu ay dökülüşünü göstermem lazım.
Hı, dur bunu alamadım.
Bence maşayla al dediğim gibi.
Maşa tutmuyor ki.
He. Maşayla öncekini aldık ondan dedim.
Öyle miydi?
Hı hı.
Hatırlamıyorum. Dökeyim mi?
Dök dök.
Çekiyor musun?
Çekeyim. İnşallah çekiyorumdur şu an normal.
Tamam.
Güzel oldu. Dümdüz bir yere çektiysem şu an çok kötü.
Şu an biraz kuruması lazım.
Evet, azıcık bekleyeceğiz. O da o arada olur zaten. Bunu da mı renkli yapsam? Yok. Beyaz olabilir. Bunlar yetecek mi?
Nasıl yani?
Yani olacak mı böyle?
Az olacak.
Tamam.
Küçük bir mum olacak.
Olsun. Mum olsun yeter. Önceki de şurada galiba. Önceki mumun kavanozdaydı yine. Ben size göstereceğim. Şöyle şeyler var.
O mum çok güzel oldu mesela.
Kavanozdaydı. Sonra bu mum kavanozu kırıldı, mum kurtardık. Boncuklar yere falan düştü. Burada ilk mum D ve D yazıyordu annemin şey.
Araya girebilir miyim?
Tabii.
O donunca bana haber ver, sakın tek başına dökmeye çalışma.
Tamam.
İçerideyim.
Tamam. Ama bunun böyle tek sıkıntısı alttan böyle ıslaklık nem geliyor azıcık. Ama çok güzel kokuyor. Her tarafı farklı sıkmıştık. Hepsi farklı renk kokuyor yani. Burada bütün boncuklarım falan filan döküldü işte. Bu sefer kırılmasını istemiyorum öyle.
Kapıyı kapatayım ki.
Bir dakika çıkıyor.
Ha. Ben dökmeyeyim, seni çağırayım değil mi?
Evet.
Hı. Ay çok güzel dizmişim bu arada. Ha. Ben mi dizdim onu da bilmiyorum ama hatırlamıyorum. Ay, çok güzel duruyor. Çok güzel durmuyor mu? Altı birazcık daha böyle beyazımsı, bebe mavisi gibi durması lazım. Sen siz görmüyor musun? Şöyle. Ben niye bu kavanozu seçtim? Kokonatla bir uyumu var. Ezan mı okuyor, selam mı? Ben genelde böyle durumlarda açıyorum Google'u, bakıyorum da şu an açarsam video gider. Aziz Allah derse ezan. Yani. Ezan. Aziz Allah Celle Celle Şanı. Bunun kurumasını bekliyoruz. Şöyle küçük bir mum kabımız var. Bu arada sizde yok. Şu an olmaz. Görüntü konuşurken o. Oldu ama az mı gelecek acaba? Yok, daha kurumamış. Hareket ediyorsa kurumamış demek. Kaş göz arasında azıcık daha mı eklesem? <laughs> Beyazı fazla olmuştur. Bir renk daha yaparım. Tekrar bir renk daha mavi üstüne geçerim. Sonra tekrar beyaz yaparım. En kötü öyle yaparım yani. Bebe mavisi gibi gözüküyor yalnız. Nasıl biliyor musunuz? Şu anda oynatsam bir şey olur mu? Söylemek istediğim şey şu şekilde yani bence acayip güzel gözüküyor ama az işte. Bunu yakan bir insan nasıl yakacak diye düşünüyorum. Şunun renginin aynı değil mi? Ya ben öyle görüyorum şu an. O kadar da açık değil ama şunun bir açığı gibi. Bunun da bir kapalısı gibi. Tam üstümdeki işte. <laughs> Tamam. Ben şu kutuyu azıcık şey yapayım. Tamam zaten. Bu ne işe yarıyor ya? Biz bunu hiç kullanmadık. Demedim. Tamam. Bence bu kurumuş. Annemi çağırmam lazım. Şu balkondan bir telsiz arama gibi yapacağım.
Anne. Oldu. Geliyormuş. Oho, gitti bile. <laughs> Ay ama çok güzel oldu bu. Altına bakacağım.
Tamam, elleme onları.
Çok güzel oldu. Ben üfledim, hareket etmiyorsa kurumuş demektir. Altı yanmış.
Yanmıştır.
İşin içine bence mor da giriyor.
En son üstüne bence renklerden damla damla da damlatabilirsin.
Çok azıcık daha eritebilir miyim?
Ne için?
Üstüne farklı bir renk.
Bugünlük bu kadar. Yarın devam edebiliriz.
Nasıl oldu? He, part 2 yaparım o zaman.
Part 2.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Yarın hoca geliyor ama olsun. Oy. Çok güzel duruyor ya. Mükemmel.
Kaldır lütfen bu şeylerini.
Tamam.
Üstlerine kokulardan ama koyalım birazcık.
Koyalım mı?
Hı hı. Daha kalıcı olur.
O niye koydun şu an? Japon şeyi.
Japon.
Burası zaten pembe şeysinden, pembe mango kokusu esans.
Hı hı.
Olmuş. Şu an olacak.
Senden ricam bunları kaldırman.
Hemen kaldırıyorum. Bunu ne yapayım? Kullandık ama küçük yani.
Tamam.
Tamam. Sıcak değilmiş ki. Aa, sıcak değilmiş ki. Daha yeni kullandık bunu ve sıcak değil. İnanamıyorum. Neyse. Bu kadardı arkadaşlar. Bunun kurumasını beklemek istiyorsanız ise bekleyeceğim ben şu anda bunun kurumasını sizlerle beraber. Şu anda videoyu kapatabilirsiniz. Hiç gücenmem, hiç alınmam. Çünkü bekleyeceğim yani. Sonunu merak ediyorsanız bekleyebilirsiniz. Atlayabilirsiniz. Hepsini yapabilirsiniz. Çok fazla yapabilirsiniz falan filan dedim. Şunu şöyle koyayım.
Bu arada arkadaşlar siz de yapmak isterseniz internetten mum yapma seti diye çıkıyor hemen karşınıza. Alın. Böyle bir sepeti kendiniz koyun. Bu kadar. Bir de şarjım bitiyor. Buraya taşınacağım o yüzden şarja takacağım için. Öyle. <laughs> Çok fazla konuştum, farkındayım. Şuraya koyacağım. Boyum yetişiyor ya. Çok uzun boyluyum. Şuraya koysam. Böcek sesi geldi bak. Ben bunu birazdan koyayım o zaman. Çünkü şu an bana uzak bir mesafe olacak. Şimdi sizi buraya taşıtıyorum. Hemen bekleyin yani. Zaten kurumaya başladı yavaş yavaş. Ama yavaş yavaş sallayınca geliyor yani. Gelin bakayım. Şarjıma bakamam şu an, gider. Size de böyle taktım. Part 2 yarın gelecek. Siz bu videoyu ne zaman izlerseniz izleyin. Belki izlediğinizde part 2 bile gelmiş olabilir. Ben aslında durdurmayı deneyecektim ama bir kere denedim onu. Telefonu kapadığın anda gidiyor. Ya birinci video hazır oluyor. Çok oldu benim öyle. Hala sallanıyor. O yüzden bekleyeceğim. Size şöyle tam çekim olsun istiyorum. Her şeyi görün istiyorum. Böyle. Azıcık hava çarpalım, hava gelsin. Yavaş yavaş oluyor. Yarın hangi renkler yapalım diye ben size yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlara nasıl gidiyorsunuz? Hemen size söylüyorum. Şöyle bir şekilde videonun, eğer videoyu büyüterek istediyseniz kenarından küçültüyorsunuz. Aşağı doğru gidiyorsunuz. Yorumlar, yani şöyle bir tane kare, şurasında şöyle bir şey olacak. Çizgiler var. Oraya yorumlar yazıyor zaten altında. Oraya tıklıyorsunuz ve hangi renk olsun onu yazıyorsunuz. Hangi renkler olduğunu söyleyeyim ben. İnşallah beni duyuyor. Şu an videoyu kapatanlar bilmiyor ama mor var, siyah var, mavi var, beyaz var. O kadar. Japon çiçeği kokusu var. Pembe mango esansı var. Bir de vanilya kokusu var. Bunlardan seçin. Bana yazın. Bunu çok güzel olacak.
Belki bunun küçüklerini yapma, işte ne bileyim kalıpta yapmaları gibi şey, vesaire vesaire gelebilir. Gün içinde kargo gelirse kargo videoları da çekeceğim. Şu anda bu videoya, siz bu videoyu yok. Siz bu videoyu görmeden ben kapağını da ekleyeceğim şu anda. Kapağını yapıp göndereceğim. Hatta kapakta şunun fotoğrafı bile olabilir yani haberiniz olsun. Gidiyorum yavaş yavaş. Bacak açıyorum yanlışlıkla. Ben açmayı biliyorum ama şu an ya kirli. Bir saniye azıcık kirli. O yüzden açamam bacak. Kurumuş arkadaşlar. Son halini gösterip gitmem. Zaten ben bunu hiç kimsenin ulaşamayacağı, hiç kimsenin bulamayacağı bir yere kaldıracağım. Yarın akşam devamı gelecek. Ben sözümde dururum. Ben sözümde dururum. Son sözüm bu. <laughs> Hadi neyse görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kalp kalp kalp. Görüşürüz.